Ürünler bir tarafa. Hadi bugüne kadar yaptığımız alışverişler bir tarafa arkadaşlar. Asıl bomba burada. Yani İbrahim'le biz uzaktan hani dolu mudur, boş mudur, dolu mudur, boş mudur dedik. Boş çıktı.
O değil de.
<laughs> GoPro 11 arkadaşlar çalışıyor. Açsana bir.
Ay düşmesin dur.
Dur kanka.
<laughs> GoPro 11. Aha karşısında da yazıyor. Bizim de bu arada çekim yaptığımız şu an GoPro 8. Şöyle bir şey. Efsane bir şey.
Kaç aldığımızı söyleyelim mi bence?
Şuraya bakar mısın ya?
Bence söylemeyelim kanka.
Hadi bakayım.
<laughs> Kaç para aldığımızı söyleyelim mi?
Söyle.
Yani adam pazarlık yaptık yaptık, bir de üstüne yüz pazarlık yaptık yani düşünün. <laughs>
Evet arkadaşlar, hırdavat soran arkadaşlar, hırdavat soran arkadaşlar, hırdavatçı burada. Hırdavatçı topluyor. Hırdavatçı gidiyor. Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun?
Kalkan takımı kanka bak.
Ne takımı? Para dolu cüzdan bulduk.
Parayı buldum.
Para dolu cüzdan. Yok böyle bir şey ya.
Bak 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 bak. 1 milyon.
Kaç yılında kaybetmiş adam bunu ya?
Şunları bilmiyorum. 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon. Bayağı var yani.
Kanka 100 bin lan bu. Milyon ne alaka?
Ha 100 binmiş. Ha 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500 bin.
<laughs> Hadi bakayım.
Burada bir 20 bin falan var.
Ah şu göbek var ya, şu göbek. Bizi bitirdi be. Kaç para diyor öyle?
Bilmiyorum ki. Bunlar ne kadar abi ucuza? Böyle. Bunlar ne kadar? 100 lira.
100 lira diyor paralar.
Abi. İçinde altın altın yok mu ya bunun?
Yok abi.
Bakayım başka bir şey yok mu? Aha.
Aha adamın resmi çıktı.
Çıktı ama göstermeyelim kanka.
Niye ki?
Ne göstereyim?
Gösterme evet. Yakışıklı bir abimizmiş.
Evet.
Ama tanımadık.
Başka bir şey var mıymış? Aa bir şey daha var.
Ne var?
Pul mu lan bu?
Ana! Otobüs bileti lan.
Şaka.
İETT bileti. 100 bin liraymış bak. 100 bin TL.
Bak.
Bunu alalım.
Hepsini mi?
He. Bak bunu alalım. Abi de bunu aldık diyelim böyle. 20 lira verek.
Tamam.
Bu pulu hatırlayanlar yoruma bekliyorum ya. Şu pulu hatırlarlar herhalde çoğu kişi.
Ben onlardan
Bilet.
neler aldınız?
Hiçbir şey almadık abi. Abi böyle kaç para diyor şuna? Ha.
Tamam 20 lira ver ya.
20 diyor, son diyor. İyi tamam. Böyle 20 lira.
Vereyim mi? Şimdi var ya. Şuna bak ya, enflasyona bak.
Bak çok güzel bir parça daha buldu. Şöyle portakal sıkma makinesi. Az aşağı indir be. Ha, adam.
Ama bu çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Bastırmıyor mu?
Ha.
Şu bence şöyle ne bir şey eksik.
Bir şey eksik.
Şunu böyle basıyor. Ha, böyle basıyor.
Evet. Ama bir şey eksik.
Şuraya şunu tutan bir parça eksik. Bu ne kadar abi? Abi. Ne? 40. Bunun bir parçası daha varmış abi. Duruyor mu? 40 lira aslında hiçbir şey ama bir parçası olmadığı için şuna bastıramıyoruz.
Ama ona bir uyumaz mı?
Bastırmadığı için de motoru çevirmeyecek büyük bir ihtimal.
Ha. Bir şey uyduramaz mıyız yani?
Uydurursun. Yani ne olacak biliyor musun? Şuraya yani şu alta bir parça gelecek.
Bayağı temizmiş ya bu.
Şöyle göstereyim. Tertemiz kanki. Yani şunu bastırması lazım motoru çevirmesi için ama o aradaki bir parça eksik.
30 liraya alalım bunu. Ne diyorsun?
Alalım. Bir şeyler almış olalım en azından. Abi.
30 olur mu abi? Ver.
30 lira tamamdır. Hayırlı işler. Evet, Sinop'un şöyle bilgisayar için hoparlörü var.
Bayağı
Biraz yıpranmış ön kısmı ama temiz.
temiz ya.
Girişleri nasıl? Bence temiz. Ne kadar diğer buna? Sor. O abi şu an kendinde, keyfi yerinde. Normalde fiyatı yüksek verir. Aa, şurası kırık kanki.
He.
O zaman kalsın mı? Bu ne kadardı abi? Neyse o kadar aldık, sorak bari. 30. Yo yo dur. Oğuzhan 30 diyor ya. Yo aldım. Buna da 5 diyor abi.
Ben de kalmadı vallahi.
Alayım. Beğendiysen alayım abi.
Kalmadı.
Ama şurası sallanıyor biraz ha.
Neresi? O tamam, kalmamış bir şey.
Şurada. 5 lirada şöyle kontrol bakalım. Bauhaus'un. Şurası biraz yamuk. Şöyle göstereyim. Şu an abi o tezgahı komple vermek istiyor herhalde. Bitirmeye çalışıyor. Bayağı uygun fiyatlar söylüyor. Oğuzhan seversin. Ne o matkabı al al. Oğuzhan ışık yanar mı? Gece lambası. Buna ne diyorsun abi? Ha, bunun fiş yeri başka. Oğuzhan bizde böyle bir giriş yok herhalde. Şöyle bir fiş yeri var.
Demir o para ya.
Güzel bir şey aslında, 20 lira. Sanki bizde böyle bir girişli bir şey vardı ama neydi bilmiyorum. İki yanımmış.
Güzelmiş lan. O kaç paraydı?
Kaç? 12 voltla çalışıyor. 20 lira diyor.
Sence çalışmaz mı?
Çalışır bence.
Almak istersen.
Yok.
Ha, plak. Bu ne kadardı abi?
Ya yok aydının onlar ya. Yeni mal.
Bu ne kadar abi? Ya nasıl pahalı abi ya? İsmi bile yok abi.
Özel o ya.
İmkanı yok abi. Yabancı zaten.
Yabancı evet. Orijinal ama.
Sana bir şey diyeyim mi? İnternetten gir, 50'den yukarı görmezsin bunu.
Ben ne vereceğim?
Abi böyle alak bunu da. Bir şey söyle.
50 lira verirsin.
Olmaz be abi. 20 buna dedi.
Ya bir daha ne yapacaksın?
Şöyle bir matkap var. 50 dedi. Abi şunu da 20'ye ver de alayım ya.
Olmaz abi.
Ne olur en son?
50 lira olur en son.
Abi içi açılmış, baksana şuraya.
Açılmış da kanka pahalı biraz. Al ona da 40 liraya alırım senden hadi. Seni kırma. Sabahleyin var ya belki 60 liraya 50 kişi verdi vermedim abi.
30 vereyim abi. 30. O kadar malzeme aldık. Onu da 30'u
Ya bir şey demem. Hepsini de tekrar ettim. Abi ne kadar o? 5 lira bu.
Evet. 30 liraya matkap aldım. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum tabii. Ah, 30'a aldım. Bu ne, klima mı oluyor şimdi?
Kanka klima. Hem sıcak hem soğuk tutuyor galiba.
Bantlamışlar mı? Şurada bir şey varmış herhalde. Kumandası mı var acaba? Burayı düşmesin diye bantlamışlar. O da gitmiş herhalde. Abi bu ne kadardı? 300. Çalışıyor mu abi? Şöyle bir cihaz.
O hortum yeri olması lazım.
300 lira. Nasıl abi?
Soğuk vermez bence. Hortum yeri yok bunda. Suyla beraber.
He. Gideri yok mu? He.
Gideri yok.
Abi 30 aldım matkabı.
Onu fişe takarken patlamadı. Dikkat et.
Kısmet be.
Falan yedek parça kullan.
Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun? Ne buldun?
Kalkan takımı kanka bak.
Ne takımı?
Kalkan takımı.
Kalkan mı? Kalkan burada ne arar bakardın? Ama gerçi bunu başka şeyde de. Bu ne kadar abi? 5 lira.
Oo.
Burada da kalkan kalmadı. Kaç? 10 lira mı? Ulan ben de 20-30 diyecek sandım be.
Daha sen
10 lira diyor, alayım mı?
Alma.
Ne abi?
Kalkan takımıymış.
Alma.
Kalkınca yakalıyorsun bununla kardeş. Buradan da balığa gidiyoruz.
Sadece zor kalkar kanka.
He?
2 lira yazıyor ama.
Abi bak doğru söylüyorsun lan. <laughs> Oğuzhan burada zıpkın var. Seversin böyle radyoları. Şöyle zıpkın var ama zıpkın kesik.
20 lira mı diyor?
Şöyle bir zıpkın. Ne 20 lira?
Al onu, işine yarıyorsa al.
Şey lastiği yok abi be.
Yazıcı ne kadar?
Yazıcı 500.
Şöyle bir şey. Hangi arabanın? Doblo mu? Bilenler yazsın lütfen. Hangi arabaya ait sizce? Hangi arabanın abi sence? Çok düşündün abi, o kadar düşünürsen aa olmaz. Bu ne biliyor musun abi? Zeka oyunu. <laughs> Bunu bundan çıkarmaya çalışıyor.
Aslında kanka bak şundan para kazanırız biliyor musun?
Şu zeka oyunu kanka.
Yazıcıdan.
Yok be abi.
Şu kimin kulaklığı?
Ben bunu çıkarabilir miyim?
iPhone değil herhalde.
Yok. Çok eski. Samsung E250'ler vardı ya.
Neymiş o?
Yumurcak dünya. Zeka. Aha. Bayağı gitti lan.
Aha. Kimin?
Aha. Vallahi çıkıyordur.
Fasıl yağ ya. Kervan.
Buraya kadar geldim. Bundan sonrası.
Alıyor galiba. Aynen.
Yandı mı?
Işığı yanıyor içinde. Şuna bak. Tamam buna bak.
Bu niye hafif lan ondan? Ha onun dışı metal herhalde. Tamam bu da yandı.
Tamam buna bak.
Bir tane çalışsa, bir tane çalışsa yeter. Bir tane boş ver.
Ah.
Evet tamam hadi denemeyi.
Neymiş? Ne alırsan 30 liraymış şurası. Bu neymiş? Aa, arkada şarkı başladı. Telif yemeden kapatalım. Abi onun şeyi geçti artık ya.
Ne 70 abi ya?
Sana versem o 70 lira bakır mı yapar 70 lira?
Abi kaç gram var burada bakır ha? Gözünü seveyim ya.
Verdik bunları. Kaptılar 50 liradan, şunu 50 liradan aldılar. Kaç tane sattın?
Çok dedin abi ya.
Yani hepsi 50 lira.
Çalışmaz. Çalışmaz.
Daha sıfır da duruyor ha. Temiz de duruyor.
Yani. Ne bu?
Bilmiyorum ki ne bu? Bunun içinde bıçak olması lazım ha.
Bu da meyve sıkıcı abi? Evet, bana da öyle geldi.
Ama bıçağı yok. Lan bıçağı olsa da nereden dönecek ki bu? Bayağı bir malzemesi eksik galiba. Şöyle bir şey. Bu ne? Bu ısıtıyor. Bu buhar yapıyor. Bu ne yapıyor bilmiyorum. Yumurta mı ısıtıyor acaba bu da?
Galiba.
Yok abi. Harbi bu ne? Bu bunun parçası herhalde. Mi? Evet. Şöyle bir şey. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. Bu da bunun kapağı mı? Böyle bir şey mi olsa?
Hadi hadi gidelim.
Haydi. Ya böyle bir şey. Ya böyle bir şey. Abla bu ne? He, Philips'i şurada bir yazıyor zaten ama. Şöyle bir şey. Şeyle alakalı ama çözemedim. Olabilir. Ama birkaç malzemesi eksik galiba. Evet arkadaşlar. Hırdavat soran arkadaşlar. Hırdavat soran arkadaşlar. Hırdavatçı burada. Hırdavatçı topluyor. Hırdavatçı gidiyor. 28 numarada hırdavat üzerine ne ararsınız var. Duş başlığından. Ne bileyim. Matkap uçlarına, kilit, bali, yapıştırıcı, musluk başlıkları. Hem fiyatları da söyleyeyim. Bak bu 85 lira yazmış. Üstündeki fiyatlar da aynı değil mi abi? 85. Sonra falçatalar var. İyi Allah şükür abi. Kelpeten var. Ah olana. Başka neler var? Şöyle parça var. 230 lira. Bunlar var. 120 lira. Tabi buraya geliyorsunuz. Çeşit boldan geldim diyorsunuz. İndiriminizi alıyorsunuz. 165 lira. Bakın burada ağaç kesme. Bu arada bu şarjlı. Ne oldu ki? Niye güldünüz lan bana? Oğuzhan bana güldü ve gitti. İslam abinin yanına gidiyorlarmış. Dediğim gibi bu şarjlı. Bu ne kadar da abi şarjlı olan?
Şöyle bir şey. Şu ne kadardı abi? 5,5 liraymış bu. Şarjlı. Abi ben korkarım böyle şeylerden ya. Oo. Hadi bakayım. Bir de şöyle tutalım. Tam net gözüksün. Şurada bir emniyeti var. Bakın normalde basmıyor. Şöyle göstereyim. Basmıyor. Şuradaki emniyete basıyorsunuz. Ondan sonra çalışıyor. Emniyete basıp çalıştırıyorsunuz. Bayağı güçlü bir şeye benziyor. Şöyle bir şey. Şarjları şurada. Bir tane de burada var. İki tane şarjla çalışıyor. Yedek bataryası var mı abi bunun? Abi yedek bataryası var mı bunun? Yedek bataryası. Böyle mi? Yedek bataryası da varmış. Şöyle bir parça. Fena çalışıyor. Bu arada ilk defa böyle bir motoru kullandım. Basarken biraz tedirgin oldum ama. Başka da... Aa abi bana şu lardan kaç para bu bataryalar? Batarya. Ne olduğunu söylüyorum.
Bunlar ne kadar hocam? Bunlar da var.
Böyle fişe takıyoruz.
3 tane 10 yapalım mı?
Sonra burada bir mor ışık çıkıyor. Buraya sinek geliyor ve sineği şuraya hapsediyor. Ve sineksiz geceler. Hadi bakayım. 5 lira. Dumbbell aldık. Her yerde 50 diyen var. 40 diyen var.
Aynen.
Şöyle 6 kilo.
Bakayım kaç defa kaldıracağım. 4, 5, 6, 7, 8,
Evlenince sanki moddan düşmüşsün kanka. Yeter.
10, 11.
Tamam yeter kardeşim.
İşte böyle kaldıralım.
Söyle de abone olsunlar. Şeyin de kapalı.
Evet arkadaşlar, eğer kanala abone olmazsanız spor yapmanız gerekiyor.
Hadi bakayım. Tezgahda ne alırsam 5 lira. Sen de çıkıyorsun Hikmet abi. Çıkmayacağım mı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Neler aldık?
Evet.
Göreceğiz.
Bayağı şeyler aldık yine.
Son bombayı, efsaneyi en son finalde göstereceğiz. Sonuna kadar izleyin. Gerçi buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Abone olun, yorum yapın. Gerisi sende.
Arkadaşlarınızla paylaşın kanalı. Hadi bakayım. Şimdi yanaş. Şimdi burası komple CD. Ben normalde 10 tane alacaktım anam için.
<laughs> Adam dedi hepsini alırsan.
Hangi amaçla kullanacaktı onu da söyle de.
Bunu da şey ya, balkona koyacaktı işte güvercinler gelmesin diye. CD'den korkuyormuş güvercinler. Yani söylentiye göre.
Ama o bir yere kadar kanka, ondan sonra alışınca yine geliyorlar.
Artık bilmiyorum kanka.
Şu sinek avlamak için şurada ışık yanıyor.
Şu aynen çalışıyor.
Şurada pervanesi var. Sineği içine direkt çekiyor. Şu alt kısımda hapsediyor.
Tamam, detaylı anlatmaya gerek yok kanka. 5 liraya aldığımı söyleyeyim yeter.
Tamam o zaman. Ana onu ne zaman aldın lan şunu?
Aa, bacağım ağrıyor kanka. Şu mu?
Evet.
Bunu biz ne zaman aldık?
Güneş enerjili bir şey.
Hikmet abi. Ha bunu şey Rıdvan abi. Rıdvan abiden aldık bunu. Şunları Rıdvan abiden aldık. Komple. Şunlar şöyle komple Rıdvan abi verdi bize. Biz de ona kalem verdik. Öyle bir takas ettik. Şimdi burada ne varmış? Bardak.
Evet, onu ben de onlara anneme aldım.
Ha, şöyle.
Sıfır bardak şöyle. Desenli mesenli.
Güzel.
Sade de var. İsteyip duruyordu.
Ne kadar?
<laughs> Bugüne kısmetmiş. 40 lira aldım. 13 parça var.
Şu da 10 liraya aldım ben. İnşallah çalışır.
İyi kanki.
PlayStation kolu. Bunlar ne? Ha.
Onu ikisine 40 lira verdik sanırım.
Şu aydınlatma. Şu da şey plak. İkisi 40 TL aynen. Şöyle bir hoparlör. 20 lira verdik buna. Şey bilgisayar hoparlörü. Şu. Snoopy'nin. Muhtemelen çalışır.
Bak orada boş yer varsa abi sen al ya.
Şöyle bir tane matkap var.
Buna 30 mu?
Buna 30 verdik buna aynen.
30 verdik aynen. 30 liraya kablolu matkap.
Şu matkap 30. 220 liraya çalışıyor. Şunlara ben 50 lira verdim. Şu ikisi bir de şu. Şunu deneyemedim. İkisi 3'ü 50 lira.
Ama metal güzel bir şeye benziyor.
Aynen. Ay ayaklarım. Kasetleri aldık. Tanesi 10 lira. Güzel şöyle. Başka?
Zeki Müren de var. Bir şeyler bir şeyler var.
He, ses bombası aldık. Bunda ses bombalarının da hepsine 150 lira verdik. Şöyle 5-6 tane var. Ses bombası. Şunu aldık.
Başka da bir şey yok herhalde.
Şunu 10 liraya aldık.
6 kilo.
Aynen.
Ha bir de şunu portakal sıkma makinesi mi diyeyim.
Ha şunu. Buna da 30 lira verdik.
Tertemiz, içi falan tertemiz. Bir parçası eksik sadece. Onu da şurada bir zımbırtısı eksik. Şuna bastırma. Oraya herhangi bir şey bulacağız artık.
Olur sonra ayarlarız ya. Evet. Bu ürünler bu kadar.
Asıl bombaya gelmedik mi?
Yani bu ürünler bir tarafa. Hadi bugüne kadar yaptığımız alışverişler bir tarafa arkadaşlar. Asıl bomba burada. Yani İbrahim'le biz uzaktan hani dolu mudur, boş mudur, dolu mudur, boş mudur dedik. Boş çıktı.
O değil de, o değil de.
<laughs> Tabii ki de şaka. <laughs> Şaka. Arkadaşlar GoPro
Özgür Kanal bunu görse ne yapar Özgür Kanal?
Allah bilmiyorum, Özgür abi görsek çıldırır herhalde.
GoPro 11.
Yani bu hafta geldiyse bunu görmediyse ya da bu saate kadar kimse görmediyse şaşırdım yani ben. GoPro 11 arkadaşlar çalışıyor. Açsana bir.
Ay düşmesin dur.
Dur kanka.
<laughs> Açıl lan.
Açma tuşu şurada kanka.
Yok kanka şuradan. Arızalı mı? Hayır. İçinde pili var mı? Pili şurada.
Nerede ha?
Sen şunu bana tutar mısın?
Tutayım dur bir dakika.
Ay çalışmıyor diye bir an korktum ya la.
<laughs>
Fena bir şey. Özgür abi arıyor. <laughs>
Gördü mü ne yaptı, duydu mu?
Ay elim titriyor. Evet. GoPro 11. Aha karşısında da yazıyor. Bizim de bu arada çekim yaptığımız şu an GoPro 8. Şöyle bir şey. Efsane bir şey.
Kaç aldığımızı söyleyelim mi bence?
Şuraya bakar mısın ya?
Bence söylemeyelim kanka.
Hadi bakayım.
<laughs>
<laughs> GoPro 11 11. Bit pazarında böyle bir şey yok. Bulamazsınız.
Yani.
Devam edebilirsin kardeş.
Yani kaç aldığımızı bence söylemeyelim.
Bundan sonraki videolarımızı inşallah bununla çekmeye devam edeceğiz.
Kapatalım da kanka pili zarar görmesin ya.
Bakın GoPro 8'de biz çekiyoruz. Bu 11. Buyur kardeş.
Bayağı iyi kanka.
Devam edebilirsin.
Yani biz bu ürünü kaç paraya aldığımızı söyleyelim mi?
Söyle.
Yani adam 150 lira dedi. <laughs> Pazarlık yaptık yaptık, bir de üstüne 100 pazarlık yaptık yani düşünün. <laughs> 110 liraya bağladık arkadaşlar. 110 liraya GoPro 11 aldık. Şurayı kapatayım da. Kapatayım da şarjım. Heh, kapandı.
Demek isterdik.
Mesela yani.
Demek isterdik.
<laughs>
Böyle bir şey demek isterdik size.
Arkadaşlar.
Böyle bir dünya yok kardeş.
Yok.
Öyle bir dünya yok.
<laughs>
Yok GoPro buldum, 250 liraya aldım falan fıstık. Böyle bir şey yok.
Aynen öyle. Öyle bir şey yok. Biz bunu gittik.
Biz bunu yeni aldık. Dün akşam elimize geçti.
Aynen.
Bir arkadaş almıştı. Biz de ondan aldık. Yani 15 günlük falan bir cihaz.
15 günlük ikinci el aldık.
İkinci el aldık. Yani tanıdığım bir arkadaştan aldık. Kaça aldık?
11.
11.000 liraya aldık. O da Trendyol'dan 13.000 küsüre almıştı.
Sağ olsun güzel bir indirim yaptı yani bize.
Yanında tripod almış vesaire vesaire bir şeyler almış. Onları da bize hediye etti.
Hediye etti. Aynen.
11.000 liraya bunu aldık. Bundan sonraki videolarımızda hem GoPro 8 hem GoPro 11 ile devam edeceğiz. Daha iyi, daha kaliteli.
Yani sizlere daha kaliteli ve güzel bir hizmet sunabilmek için yani ekstra masrafa giriyoruz. Cebimizden harcıyoruz. Yani daha ne diyelim yani. Bizi bitirdiniz be. <laughs>
O değildi. Şimdi beğeni gelmez mi? Doğru söyleyin.
Yani
İnandınız mı? Anlatırken inananlar lütfen bir yoruma yazsın.
kanka
İnananlar bir yazsın.
böyle kesin bak izlerken böyle var. Ya he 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 falan yaparlar da.
<laughs> 110 liraysan niye?
<laughs> Kesin.
Bari 800-900 deseydin de inanırlar.
Kanka işi bilmeyen adam buna 20 lira bile verir yani. 20 lira verir yani.
Kanka kutusunu verir evet.
Verir.
<laughs> Neyse arkadaşlar başınızı ağrıttık.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah mikrofonumuz açıkmış, tamam.
Hafta ben çekmezdim baştan, ben sana söyleyeyim, tek başına çekerdik kanka.
Görüşmek dileğiyle.
Hadi haftaya görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Şimdi buradan da balığa gidiyoruz.
Al bunu koy.
Bak balık malzememiz de şurada. Bak şurada oltalarımız falan var. Şunun içi de balık malzemesi dolu. Buradan balığı deneyeceğiz bakalım bugün. Bir şeyler tutacağız mı?
Bence tutarız.
Görüşmek dileğiyle.